Merhaba arkadaşlar, sizlerle bir videoda daha beraberiz. Bugün sizlerle Galip'le beraber Kit P V P'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Gel altıya gireceğiz. Gel.
Arena altıya girelim.
Hadi. Ben tıkladım altıya. Altı. Aha altıda. Girdin mi?
Girdim.
Bak. Bir dakika vurma lütfen. Dur bir adam var da ben seni göremiyorum. Neredesin? Yemin ederim göremiyorum.
Geziyorum. Geziyorum.
Ha?
Geziyorum. Galip beni göremiyormuş. Sebebini biliyorsanız lütfen yorumlarda bahsedin, değil mi Galip?
Allah'ım bari şöyle yukarıya bir yere oka. Görüyorsun. Sen bu bölüme girdin mi?
Evet, altı böyle lavlar falan var. Geçen oynadığımız.
Neredesin o zaman?
Şu oku fırlatan sen misin bana?
Ay ben böyle havası. Oha uçtu gitti lan. Yere düştü. Hadi bir yerde kanki bay bay. Ee,
Ben adamla kapışıyorum.
öl ya. Bu bölümde seni göremiyorum.
Killer Left, bu sen misin?
Hayır. Öldür ben değilim ben Skype'ı.
Aa, öldürüyor.
Öldün mü?
Hayır, iki canım.
Ha, kazandın mı? Bakayım lan killer left mi? Öldün mü?
Hayır.
Hadi killer left. Yemin et ölmedin ha. Kanka gerçekten ölmedin mi? Bak giriyorum altıya. Sandırma ha. Hadi neredesin?
Server'a bir şey oldu.
Ee, ya ben öleceğim ya. Bu bölümden nefret ediyorum.
İtemlerim gitti lan bir anda. Videoda şahidim var, tamam mı? Galip ne yazacağız ölmek için? Öleyim ben, tamam mı?
Ya hadi.
İşte. Ölmüyorum lan. Ölmüyorum. Galip.
Hiçbir kit alamadan yediye çarpı sayesinde bitti. Ben de <laughs> hiçbir kit alamıyorum. Gel dikkat et. altıya mı beşe mi bire giriyorum.
Abi öyleymiş.
Ölmüyorum lan.
Abi. Bıçak mı abi? Abi vur abi vur.
Hiçbir şey işlemiyor.
Ama ben sen dedim. Bana niye vuruyor? E ne edeceğiz?
Bir dakika, ben bu sorunu çözüp geliyorum.